Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Araç ilçesi Kirazlı Köyü Üvey Mahallesi'nin yanından akan Sarmaşık Deresi üzerinde bulunan, daha önce gezip görmek suretiyle sizlerle paylaştığım ve yukarıdaki linkten izleyebileceğiniz Sarmaşık Şelalesi'ni yeniden gezeceğiz. Yolculuğumuza Araç ilçesinden başlıyoruz. Öncesinde ilkbaharın güzellikleri eşliğinde Yuvalca Yaylası, Fındıklı Yaylası, İntaş Mağarası ve Munay Yaylası'nı gezip gördüğümüz keyifli saatlerin ardından Kirazlı Yaylası'ndan geçiyor ve kıvrım kıvrım yollarda ilerleyerek Sarmaşık Deresi üzerinde bulunan köprüye ulaşıyoruz. Köprünün kenarında uygun bir yerde aracı park ediyorum. Şelaleye ulaşmak için köprünün doğusundan, irili ufaklı kayaların üzerinden dikkatli bir şekilde ilerlerken aynı zamanda ilkbahar olması sebebiyle suyun debisinin artmasından kaynaklı oluşmuş minik şelaleleri izliyoruz.
Güzel gibi gözüküyor. Vallahi öndekiler nereden gitti?
Köprüden itibaren ayağımızı bile ıslatmadan yaklaşık 500 metre ilerliyor ve Sarmaşık Şelalesi'ne ulaşıyoruz. Yaklaşık 2,5 yıl önce şelaleye ilk geldiğimde drone'um olmadığı için şelalenin önünde bulunan kaya kütlesinin üzerine çıkmak suretiyle görüntü almaya çalışmıştım. Bugün ise drone yardımıyla bulunduğum yerden ağaçlar müsaade ettiğince görüntü almaya çalışacağım. Önünde insanın yüzmesine imkan veren tahmini 20-25 metre uzunluğunda, yer yer 10-12 metre genişliğinde pırıl pırıl suyunun bulunduğu bir havuz olan şelale en az 10 metre yükseklikten önündeki havuza boşalmaktadır. İlk gelişimde bu şelalenin üstünde daha büyük bir şelale olduğunu duymuş, o şelalenin suyunun bahar aylarında daha fazla olduğunu öğrenmiştim. Ve nasipse Nisan-Mayıs aylarında gelmek suretiyle o şelaleyi de bulmayı ümit etmiştim.
Bugün drone ile biraz ilerlemek suretiyle yukarıdaki bu şelaleden daha büyük olduğu belirtilen şelaleyi aradım. Ancak bu şelaleye yakın bir şelale dışında başka bir şelale bulamadım. Yaz aylarında insanların gelip önündeki havuzda yüzdüğü Sarmaşık Şelalesi'nden şimdilik bu kadar. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.